100 liralarını bile verecek kadar güvenmiyorlar. Karşılığında Cenab-ı Hakk'ın vaadine o kadar bile güvenleri yok. Ama bazıları yaşamlarını ortaya koyacak kadar güveniyorlar. Minel mu'minine ricalun sadakû mâ âhadullâhe aleyh. Öyle er kişiler ki Cenab-ı Hakk'a biz canımızı bile veririz sana dediler ve sözlerinin arkasında durdular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem küçük bir kervanı kovalayalım, oradan ganimetler elde edelim, Mekke'de el konulan mallarımızın karşılığını, onun öcünü, intikamını alalım diye Ebu Süfyan'ın kervanının peşine düştüğünde Cenab-ı Hak kervanı çekip aldı ellerinden, onları getirip büyük bir ordunun karşısına çıkardı. Siz kolay olanı, hafif olanı, küçük olanı umuyordunuz ama Cenab-ı Hak karşınıza büyük olanı çıkardı. وَتَوَدُّونَ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ. Dikensiz olanı sizin olsun diye umuyordunuz ama Allah dikenli olanı karşınıza çıkardı. Haber Mekke'ye uçtu. Mekke'de 1000 kişi yola çıktı. Çıktı geldiler. Bunlar küçük, azıcık bir kalabalık. Üstelik hepsi de yola çıkmamış kervan var diye. Azıcık bir kimse çıkmışlar. Geldiler, karşılarında birdenbire 1000 kişiyi buldular. Eğer anlaşsaydınız diyor Cenab-ı Hak, buluşamazdınız. Ama biz ayarladık randevuyu. Sizi sınamak için, İsrailoğullarını sınamak isteyen Cenab-ı Hak, Muhammed'in takipçilerini sallallahu aleyhi ve sellem, biz sana iman ettik, senin Rabbinin gücü her şeye yeter diyenleri de sınamak istedi. Ve Hazreti Peygamber tam yol ayrımında kervanı ellerinden kaçırdıkları bir anda dönüp insanlarla istişare etti. Millet ne durumda? Gün o gündü, ayrım o ayrımdı. O gün onlar kazananlar güruhuna mı dahil olacaklar, kaybedenler güruhuna mı dahil olacaklar? Seçimini ve tercihini orada yaptılar, Bedir'de değil. O aralıkta yaptılar. Hazreti Peygamber onlara sordu. Kervanı kaçtı gitti kervan. Haber kervana ulaşmış. Kervanı elimizden kaçırdık. Ama Mekke'den ordu çıkmış yola. Ne dersiniz? Diye insanların görüşlerine ve özellikle kalabalığın omurgasını oluşturan, yoğunluğunu oluşturan ensara baktı. Medine'den gelip peygambere gel aramıza katıl, analarımız gibi, babalarımız gibi, çocuklarımız gibi, hatta canlarımız gibi seni koruyacağız dedikleri, söz verdikleri, biat ettikleri o kimselere baktı, ne diyecekler diye. İçlerinden biri kalktı dedi ki, biz sana Yahudilerin dediği gibi git sen ve Rabbin savaş, biz burada oturacağız demeyiz. Biz sana, biz de seninle birlikte, Rabbinle, seninle birlikte savaşıyoruz.
Bırak 1000 kişilik orduyu, denize dalsan peşin sıra biz de dalarız dedi ve o gün tercihlerini yaptılar. O gün canlarıyla bu işin içinde olduklarını, canlarıyla var olduklarını gösterdiler. O gün kazandılar. Yoksa Bedir'i zaten Cenab-ı Hak o Bedir'e katılanlar açısından galibiyet ile neticelendirmiş idi. Zaten Cenab-ı Hak Kureyş'ten yana, Mekke'den yana gelen tehditlerin anlamsız kalacağını, bir şeye yaramayacağını, Medine'nin öyle bir taşıp, öyle bir fışkırıp Mekke'yi de, Hayber'i de, Yarımada'yı da, İstanbul'u da içine alacağını zaten takdir etmişti. Orada onların ekledikleri, Cenab-ı Hakk'ın gücüne, kudretine ilave ettikleri bir şey yok. Sadece kendileri o rahmetin içine dahil oldular. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın verdiği söze itimat etmek, verdiği söze güvenmek, onun zaten belirlediği o alanın içerisine dahil olmak gibi bir şeydir. Yoksa bizim burada katkı sağladığımız hiçbir şey yok. Benzer bir güven örneği yine aklıma geliyor. Bu kez de yine Hz. Musa Aleyhisselam'dan. Şimdi Hz. Musa deyince aklıma hep İbrahim Aleyhisselam da aralarda geliyor. Ama Musa'nın annesini de hatırlamakta fayda var. Ona da Cenab-ı Hak söz verdi ve o kadın da Hz. Musa Aleyhisselam'ın annesi Cenab-ı Hakk'a güvendi. Ne sözü verdi Cenab-ı Hak ona? Dedi ki فَأَلْقِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ. Korktuğunda Firavun'un askerleri gelir bunu da alır götürür öldürürler diye endişeye kapıldığında فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ, götür onu nehire bırak. Yani görünürde baktığınızda Firavun askerlerinden daha iyi bir seçenek değil o aslında. Yani o Nil'in akıntısına, o debisini düşünün Nil'in. Normal insanın girdiğinde, yüzme, doğru dürüst yüzme bilmeyen insanın girdiğinde akıntıya kapıldığı o nehri düşünün. Bebek koyacaksınız oraya. Hemen hemen Firavun'un askerlerinin yakalaması seçeneğiyle üç aşağı beş yukarı aynı. Hele bunu bir annenin yapması, kendi eliyle yapmasının istenmesi daha beter. Çünkü Firavun askerleri kapıp kendileri götürüp işini bitirecekler. Ama burada Allah aynı neticeyi, aynı akıbeti, aklın öngördüğü aynı akıbeti Musa'nın annesine emrediyor. فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ. Ama devamında diyor ki وَلَا تَخَافِي, korkma. وَلَا تَحْزَنِي, ve üzülme. Garanti nedir? اِنَّا رَادُّوهُ اِلَيْكِ, biz sana onu geri getireceğiz. وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ, ve onu elçilerden kılacağız. İki vaadi var Cenab-ı Hak. Bir, onu sana geri getireceğiz. İki, onu elçilerden kılacağız. Deyince kadın bu söze itimat etti, güvendi ve gitti Musa'yı Nil'e bıraktı.
Onun itimadı, imanı, iki kelime, iki söz. Şu Kur'ân-ı Kerim'i baştan sona açın. Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği sözleri sayın. Kaç yerde ne kadar söz veriyor, ne kadar vaatte bulunuyor. O iki kelimeye inna radduhu ileyki ve ca'iluhu minel murselin. Güven etti, itimat gösterdi ve Cenab-ı Hak boşa çıkarmadı onun itimadını. Çok geçmeden saraydan Firavun'un askerlerinin koruması altında, saray muhafızlarının koruması altında, onların ortasında bir çocuk koruma altında onun evine doğru getirildi. Dün kaçırdığı askerlerin bugün koruması altında Cenab-ı Hak Musa'yı Musa'nın annesinin yanına getirdi. Artık her gün onlar muhafız alayı her gün toplanıyor, o bebeği alıyor, Firavun'un oğlu olan bebeği alıyor, Asiye'nin oğlu olan bebeği alıyor, gerçek annesine, tabi bilmiyorlar, gerçek annesine emzirmesi için her gün getiriyorlardı. Ve bir de ücret ödüyorlardı. İnna radduhu ileyki, biz sana onu geri getireceğiz. Ve ca'iluhu minel murselin. Dolayısıyla bunlar olup bitmiş şeylerdir. Cenab-ı Hak zaten müminlere zaferi vaat etti. Zaten dinini tamamlamayı zaten vaat etti. Sen bu tamamlanan, bu nurun yaygınlaşan, bütün dinlere baskın gelen bu nurun içinde mi yer almayı kendine uygun görüyorsun? Yoksa karşısında onu söndürmeye çalışan, adeta güneşe üfleyen, güneşin karşısında onu söndürmek için üfleyen kimse gibi komik bir durumda mı kalmak istiyorsun diye kendi kendimize böyle sormalıyız. Yoksa neticeye bizim bir katkımız yok. Netice zaten geçmiş durumdadır. Bu anlattıklarımızın hepsi sebakat kelimesi üzerine oturuyor. Sebakat geçti, o bitti bitti. Bizde de öyle derler ya, geçti geçti o. Atını alan Üsküdar'ı geçti de aynı geçti var. Bu gelip geçmiş bir şeydir, olup bitmiş bir şeydir. Allah'ın müminlere, Allah'ın elçilerine vaadi, kullarına vaadi olacak olan bir şey değil. Zaten olmuş, neticelenmiş bir şeydir. Biz kendi açımızdan belirlediğimiz, tercih etmek istediğimiz şey bizimle ilgili olan boyutudur. Biz de bu rahmete dahil olalım mı? Yoksa karşısında mı duralım, dışında mı kalalım? Dolayısıyla diyor Cenab-ı Hak, bu ayetler bir yönü itibariyle de nedir? Teselli ayetleridir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetleri okuyordu Mekke'de. 13 yıl süren, her an ezildiği, her an karşı tarafın işkencesine, sözlü fiili müdahalesine maruz kaldığı, alaya alındığı, istihza edildiği bir ortamda her an sıkıldığı, göğsünün daraldığı, وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ.
Bima yekulun. Biz onların söylediklerinden senin göğsünün sıkışıp daraldığını biz biliyoruz. Hazreti Peygamber'in içi içine sığmıyordu. Göğsü daralan, köşe bucak sıkışan bir adam kim bilir tenhalarda nasıl üzülüyordu, nasıl eziliyordu. Evladının önünde aşağılanan, çocuklarının önünde aşağılanan, hanımının, etrafındaki insanların önünde aşağılanan, delilikle, akıl almaz sözler söylemekle, saçmalamakla istihza edilen bir insan düşünün. Ve bunun 13 yıl sürdüğünü düşünün. Allah sadıklara da sadıklıklarını, sıdklarının yani doğruluklarının arkasında nedenli durabildiklerini imtihan etti, test etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'a verdiği sözü, vahyi tebliğ etmek, vahye sadakat göstermek, arkasında durmak ve Cenab-ı Hakk'ın elbet bir gün yardım edeceğine dair güvenini izhar etmek hususunda o da yıllarca sebat etti, vefasını gösterdi. Cenab-ı Hak burada ona diyor ki bizim bu sözümüz zaten geçmiştir. Burada böyle bir şey yok, bir tereddüt yok. Bu zaten olup bitmiş bir şeydir. Şimdi sen ne yapacaksın? Sen bekle. Şöyle kenara çekil. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ. Biraz bekle bunları. Vakit hem onlar için geçecek, geçmeli, hem sizin için. وَقُلْ انْتَظِرُوا اِنَّا مَعَكُمْ مُنْتَظِرُونَ. Siz de bekleyin, biz de bekleyin. Siz azap bekliyorsunuz. Biz rahmeti bekliyoruz. Taraflar bundan böyle artık beklesin. Yapacak bir şey yok. Söz gerçekleşmiş, tercihler ortaya konmuş. قَدْ تَبَيَّنَ الرُّشْدُ مِنَ الْغَيِّ. Rüşd yolu sapkınlık yolundan apayrı, belirgin ortaya çıkmış. Tercihler yapılmış. Şimdi yapacağımız şey beklemek. Bu beklemek ile Salih peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem تَمَتَّعُوا فِي دَارِكُمْ ثَلَاثَةَ اَيَّامٍ. 3 gün oyalanın evinizde. ذَٰلِكَ وَعْدٌ غَيْرُ مَكْذُوبٍ. Bu yalan çıkacak bir vaat değildir demesi arasında hiçbir fark yok. Birisi öne açık bekleme, öteki 3 günlük bekleme. Onlar da dalga geçtiler. Onlar da bu 3 günle alay ettiler. Bir gün geldi gecesiyle geçti, ikinci gün geldi gecesiyle geçti, üçüncü gün geldi. O da gecesine girdi. Gece yataklarına girdiler birbirlerine. Üçüncü günü de aşıyoruz, bununki boşa çıktı diye yine dalga geçiyorlardı. Aminin, yataklarına emniyet içinde girdiler. Ama öyle kalkmadılar. فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ. Öyle bir sayha geldi ki hepsi çöke kaldı. Azap ani geldi, bagteten hepsini kuşattı. İnne batşa rabbike leşedid. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın bu işi yani vaadini nasıl tecelli ettirdiğine dair sünneti bekletiyor. Belli bir zaman içerisinde şımartıyor. Öteki tarafı şımarıklıklarının en azgın olduğu bir anda, dorukladığı, zorladığı bir anda onları yakalayıveriyor.
Hatta izâ ferihu bimâ utu ahadnâhum baghteten. Onlar şaşkınlığın, şımarıklığın, azgınlığın, kendini beğenmişliğin en doruklarını yaşadıkları anda fişleri çekiliyor. Müminlerde de sabrın artık bitmek üzere olduğu, çatladığı bir an, tükenmenin zorlandığı bir an, Nuh'un ben mağlup oldum dediği bir an aleyhissalatu vesselam. Elçilerin hatta وَزُلْزِلُوا hatta يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللّٰهِ. Elçiler ve onlarla birlikte iman edenlerin Ya Rabbi bu yardım dediğin ne zaman gelecek diye artık depremlere uğratıldığı bir an, tükenişin, sıfırın görüldüğü bir anda arkada Firavun'un askerlerinin göründüğü, önde denizin göründüğü bir anda yardım da böyle anlarda geliyor. فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْجَمْعَانِ. Karşı taraflar birbirlerini artık görüyor. İnançsızlar قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى اِنَّا لَمُدْرَكُونَ. Musa'nın adamları demek hepsi inançsız. Dediler ki işimiz bitti. Kuşatıldık. Bu iş buraya kadardı. Büyü bozuldu. Hz. Musa dedi ki kella, hayır. Önde deniz var. Arkada Firavun var askerleriyle. Hakikaten akla normal duruma vurduğunuzda bir seçenek gözükmüyor. Ama iman öyle demedi. İman çünkü aklı aşmış. O yüce kudretin her şeye muktedir olduğunu görmüş. Yaratırken görmüş, yaşatırken görmüş, gökte görmüş, güneşte görmüş, ayda görmüş. Dolayısıyla o yüce gerçek akla ermiş. Gerçek bir aklediş ile yüce kudrete güveniyor. Dolayısıyla dedi ki kâle kella, hayır. Nereden çıkarıyorsunuz işimiz bitti diye. İnne ma'ye Rabbi, Rabbim benimle birlikte. Seyehdin, bana bir yol gösterecek. Hala itimadı devam ediyor. Kopmamış. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâqate lenâ bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.